OzoQuiz'de sınav başvurusu alabilmek için öncelikle sınav oluşturmamız gerekiyor. Sınav işlemleri bölümünden sınav hazırlama kısmına geliyorum. Sınav türünü seçiyoruz. Sınav adı giriyorum. Soruların seçilmesi kısmından sorularımızı seçiyoruz. Sınav ayarları bölümüne geçiyorum. Sınavın başlama ve bitiş tarihini vereceğim. Bitiş tarihi. Başlama ve bitiş tarihi arasında fark olabilir. Bitiş tarihini ileri bir tarih de verebilirsiniz, başvurulu bir sınav olduğu için. Sınav süresi giriyorum. Sınavı mutlaka aktif hale getiriyorum. Ve sonuncu adım yayın bilgileri kısmına geliyorum. Sayfa başlığı giriyorum. Bu alanda mutlaka sınav başvurusu alınsın kısmını evet olarak işaretlemem gerekiyor. Sınavı kaydettim. Sınavı kaydettikten sonra program bu sınav için bir embed kodu üretiyor. Bu embed kodunu da sınav işlemleri menüsünde tanımlar ayarlar kısmındaki başvuru embed başlığında görebilirsiniz. Buradaki embed kodunu web sitesine eklemeniz gerekiyor. Öğrenciler sınava başvuru yaparken de web sitesine girip sınav başvurularına girdiğinde bu şekilde başvuru olan sınavları ekranlarında görebilecekler. Başvuru yap butonuna tıklayarak sınav başvurusunu tamamlamaları gerekiyor bu alandan. Alt kısımda kullanıcı adı otomatik olarak geliyor. Başvuru yapan kişi şifresini kendisi belirliyor buradan. Şifreyi de belirledikten sonra kaydet butonuna basıp başvurusunu tamamlıyor. Bu alanda isterse kullanıcı kodu ve şifresini alabilir. Ayrıca sınav bilgileri e-posta ile başvuran öğrencinin mailine gönderilmektedir. Başvuru sonrası öğrenciye bu şekilde bir mail gidiyor. Kullanıcı bilgileri, sınav bilgileri, tarihi, ayrıca sınav linki de yer alıyor burada. Öğrenci giriş için tıklayınız linkine tıkladıktan sonra bu alanda kullanıcı adı ve şifresini girerek sınava da girebiliyor.
Giriş yaptığında kendisine aktarılmış ya da başvuru yaptığı sınavları ana ekranından bu panelde görebiliyor. Mesela şu sınavın tarihi gelmemiş henüz ama diğer bir sınavın zamanı gelmiş. Sınava başla butonuna basarak sınavını başlatabiliyor. Sağ tarafta kalan süresini görebiliyor. Aynı zamanda sorusunu, sınav bilgilerini, alt kısımda da soruları görebiliyor. İşaretlemelerini yaparak sınavını tamamlıyor. Sınavı bitir butonuna basarak da sınavını tamamlayabiliyor.